Happy, happy and happy.
Merhaba merhaba. Para nedir? Başarı nedir? Para nasıl kazanılır? Nasıl zengin olunur? Yanıtlar bu videoda. Bir söz var. Para başarının mükafatıdır. Bu sözü bilir misiniz? Sakıp Sabancı'ya, namı diğer Sakıp Ağa'ya ait. Birçok kitap yazdı. Başarının onun için ne anlama geldiğini ve başarıya nasıl ulaştığını anlattı. Çünkü o çok farklıydı. Doğrusu halk arasında zenginler pek sevilmez, değil mi? O ultra zengindi ama hiçbir servet sahibine nasip olmayan bir sevgiye de sahipti. Türkiye'nin halkın Sakıp Ağa'sıydı. Vatanını sevendi. Tatlı şivesiyle hayata dair sözleri, esprileri, siyasilere zekice göndermeleri hep manşetlerdeydi. Mütevazıydı.
Bunu yapan kim? Sakıp Sabancı mı? Haşa, haşa, haşa.
Yardımseverdi. İnsanlarla kurduğu samimi ilişkiyle gönülleri fethetmişti. O bir para babası ama aynı zamanda halkın da Sakıp Ağa'sıydı. Memleket mevzu bahisse sözünü esirgemezdi. Ben de muhabirlik yıllarımda kendisini tanıma şansına ulaşmıştım. Mesela iki bin ikide Dünya Türk İş Adamları dördüncü Kurultayı'nda yaptığı o meşhur konuşma vardır. İşte ben o salondaydım. Kriz yıllarıydı ve o konuşma olay olmuş, son dakika gelişmesi olarak ben de öğle haberlerine bağlanıp anlatmıştım Star Haber'de. Bir elimizde iki yüz milyar dolar borç var, öbür elimizde ne var diye başlayıp devam ettiği, açık açık devam ettiği o konuşmayı açıp Google'dan bir bakın isterseniz. Adana'ya tiyatro festivaline de gitmiştik. Yalnızca üç televizyon vardı, üç kamera, iki muhabir. Ben o zaman Ali Kırca ve Ayşenur Arslan yönetimindeki Star Ana Haber'de muhabirdim. Sakıp Ağa sokakta alkışlarla karşılanır, hatta omuzları alınırdı. Birebir de pek çok kez şahit oldum. Halkın ona muazzam bir sevgisi vardı. Herkes de anı bıraktı. Allah rahmet eylesin. iki bin dört yılında yetmiş bir yaşında hayata veda etti. Ama sözleri, öğütleri, hayat felsefesi her dem genç, her dem alınacak bir ders var.
Hepimiz beraberce bu yolda uğraştık. Helal olsun otuz sene.
Ben de bu videoda onun kitaplarında anlattıklarını, yaşantısından, tecrübesinden, birikiminden insanlara aktardıklarını, hatta hayata dair bana tavsiyesini de paylaşacağım. Az sonra başladık. Sakıp Sabancı'ya göre başarı gol atmaktır. Yani az kalsın gol oluyordu, ayağım burkuldu atamadım gibi bahanelere sığınılması bir şeyi değiştirmiyor. Gol yoksa başarı da yok. Sakıp Ağa için gol, yani başarıysa üretmek demek. İş insanı için mal hizmet, edebiyatçı için kitap, ressam için resim, bilim insanı için fikir üretmek demek. Başarı seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde aslanın ağzındaydı. Şimdi midesinde, hatta Bugün gençler ne yazık ki çok daha iyi biliyor ki başarmak artık çok daha zor. Peki Sakıp Sabancı'ya göre başarının her dem kullanılabilecek anahtarı neydi? Nasıl zengin ve başarılı olunur? İşte Sakıp Ağa'dan girişimcilere, yatırımcılara her dem taze altın değerinde öğütler. Gelin on başlıkta bakalım. bir. Önce kendini geliştir diyor. Sakıp Sabancı'nın ilk tavsiye ettiği şey sağlığın korunması. Çok ama çok zengindi. Fakat teyzesinin kızı Türkan Hanım'la evliliğinden, akraba evliliğinden doğan oğlu Metin ve erken doğan kızı Sevil Hanım, Sabancı ailesine sağlığın değerini ne yazık ki çok net anlatmıştı.
Hangi eve bu yangın gelirse o yuvayı yakıyor. Bana da geldi bu yangın. Metin Sabancı diye bir oğlum var. yirmi yedi yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Pasaportla tanışmamış. Efendim, otomobil isterim baba dememiş. Ama ben neyleyim ki otomobil fabrikası kurmuşum, Toyota olmuş. Oğluma bir otomobil verememişim. Bu beni üzer. Zaman zaman Avrupa'da, Amerika'da seyahatler esnasında görüyorum ki problemli çocuklar wheelchair'de gidiyorlar. Metin'i hatırlıyorum. Hassaslaşıyorum. Arada da tuvaletlere saklanıyorum.
Çok çarpıcı değil mi? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. İşte bu acı tecrübeyle Sakıp Ağa hem vücut hem zihin sağlığını korumadan hiçbir şeyin yapılamayacağını söylüyor. Çünkü yaşamış. İşe sağlıktan başlayın, ardından kendinizi geliştirin diyor. Rakipleriniz kadar bilgi ve deneyim sahibi olunmasını da öğütlüyor. Yabancı dile çok önem veriyor. Röportajlarında bir yabancı dilin konuşulması gerektiğini defalarca dile getiriyor. Kendisi de yirmili yaşlarının başında İngilizceyi Adana'da İncirlik üssünde çalışan Rose adında bir çavuştan yardım alarak öğrenmiş. Bunu anlatıyor. Ama Sakıp Ağa'ya göre en iyi okula gitmekle ve en iyi diplomayı almakla da iş kesinlikle bitmiyor. Dünya devamlı bir değişim içerisinde. Bu değişimi kaçırmamak şart diyor. Değişimi kendi adına gelişime çevirmek için Sakıp Sabancı gençlere haberleri düzenli takip et ve mutlaka mutlaka kitap oku diyor.
I worked twenty-five years. A little bit I was tired, but tonight I am flying. Happy, happy and happy.
İki. Yeni hayat, dijital hayat çok hızlı malum. Zaman en değerlisi. Zaman hiçbir şeye yetmiyor ama telefonlar da elden düşmüyor değil mi? Spor yapacağım ama zamanım yok. Kitap okuyacağım ama aslında zamanım yok. Çok tanıdık cümleler değil mi? İşte Sakıp Ağa da o günlerde de zamanın iyi planlanmasını kritik önemde görüyor. Zaman planlanması olmazsa olmaz. Başarı için yola çıkarken içinize sindirmeniz gereken en önemli şey vaktini iyi kullananın her şeyi yapmaya zaman ayırabileceğidir diyor. Yani erteleme, planla, iş yarım kalmasın. Yap bitir ve bir diğerine geç. İşte aslında böyle diyor. Ve bugün olsa diyeceği şey elindeki o telefonu hemen bırak. Ama videodan sonra. üç. Sabancı'nın en çok akılda kalan öğütlerinden birisi. Her şeyin bir şeyini, bir şeyin her şeyini bil. Ona göre insan kendi konusunda, ilgi alanında her şeyi mutlaka bilmeli. Yani bir konuda uzman olmak şart. Ancak bu da yetmez. Değişimi okuyabilmeli. Aslında neler oluyoru çözebilmek adına da her şey hakkında bir şeyler bilmesi şart. Onun felsefesinde artık makbul olan insanın bilgi değişimine ayak uydurabilmesi. İş geliştirmesi konusunda da çok güzel bir öğüdü var rahmetlinin. Mesela bir usta bulup yanında çalışılması gerektiğini söylüyor. Her şeyde, terzilikte, marangozlukta, iş insanlığında da bu geçerli değil mi? Pek usta çırak ilişkisi gençlerde bunun için sabır da kalmasa da aslında deneyim sahibi olmuş birinden öğrenilebilecek ne çok şey var değil mi? dört. Bir insanın ileriye atılabilmesi için önce ayağını yere sağlam basması gerekir. Böyle diyor. Ayağını yere sağlam basmayan ya sendeler ya düşer ya da havada uçar. Sakıp Sabancı evet gerçekleri hatırlatıyor. Mantıklı ol, ayaklarını yere sağlam bas diyor ama aynı zamanda insanın kökünü unutmaması gerektiğini de söylüyor. Kimsenin gökten zembille inmediğini, köküne inanmayanın kendini boşlukta bulabileceğini belirtiyor. Aile bağlarına, inançlara, kültürel geçmişe aidiyet duyulması gerektiğini vurguluyor. Ailede huzurun da çok önemli olduğunu, bu olmazsa başarıya koşulamayacağını da anlatıyor. Eşinize, çocuklarınıza vakit ayırmalısınız. Aksi halde başarılı olamazsınız diyor. Anlatmak istediği kültürel bağlardan kopulmaması gerektiği. Belki o çok güçlü hitabında şivesinden ödün vermemesinin nedeni de buydu. Şiveli konuşması bilinçli bir tercihiydi. Şive onun geçmişiydi, zenginliğiydi.
Akşamüstü geldi, eve dönme saati. Bende bir mutluluk var. Neden? Hani mektepteki çocuklar var ya, mektep biterken zil çaldı, paydos, sevgi ve coşkuyla yallah gidiyorlar. Ben de aynı havadaydım. Eve gidiyorum. Eve geleceğim. Neden geleceğim? Çünkü evde çiçekler var.
Yeşillikler var. Tanrı'ya şükürler olsun. Sağlık var.
beş. Sakıp Ağa'ya göre başarı için yola çıkmadan önce ön hazırlık şart. Hazırlık yapmadan yola çıkanların başarıya ulaşmasının mümkün olmadığını düşünüyor. Hazırlıksa önce ne yapmak istediğini bilmekten başlıyor. Ne yapmak istiyorsun? Şan mı, şöhret mi, para mı? İlk önce seçim yapılması gerek. Ardından alternatiflere bakın diyor. Onun önerisi bir kağıda sırasıyla mevcut alternatifleri yazmak. Bir kağıdı alın yazın diyor. Ardından öncelikleri işaretlemek. En son hangi konuda başarı aranacağına karar vermek. Bundan sonra geriye hedefi belirlemek kalıyor. Her gün hedef değiştirene ayran gönüllü derler. Siz öyle olmayın, zikzak yapmayın, düz yolda ilerleyin öğüdünü veriyor. altı. Sakıp Ağa'nın tavsiyesi pazardaki boşluğu yakala. Herkesin yaptığını yapma. Önemli olan fırsatları görüp zamanında değerlendirebilmek, proje üretebilmek. Proje ise hem başarıya ulaşmak isteyenin rehberi hem de fikrini satmakta kullanacağı belge oluyor. Projenin inandırıcılığı, gerçekliği hem başarıyı kolaylaştırıyor hem de kolay destek sağlıyor. Diyelim başardın. Peki başarı için ne kadar zaman, ne kadar para harcadın? İşte Sabancı elde edilen başarı, başarıya ulaşmak için harcanan zaman ve paraya değmeli diyor. Değdi mi, değmedi mi? Bunca emeğe, bunca vakte. Fizibilite yapmadan, sonunda elde edilecek gelir ne? Bunu doğru hesaplamadan adım atmamalı. Bence aslında bunu tüm işlerimize, hatta harcamalarımıza da uyarlamalı. Ne dersiniz? Mesela en basitinden bir kahve satın alırken bile düşünmeli. Bu kahve için ne kadar çalıştım? Kaç saat ter döktüm? Hesaplamalı, hesabı iyi yapmalı değil mi? Bırakın hedef ve projeleri ve sonunda elde edilebilecek e, ne diyelim başarıyı kahve alırken bile hesaplamalı. Bunun için değdi mi? Devam edelim.
Bunu yapan kim? Sakıp Sabancı mı? Haşa, haşa, haşa. Bunu yapan takım.
yedi. Artık tek başına bir şey yapmak çok zor. Girişimci bile olsanız bir ya da birkaç kişi çalıştırmanız gerek. Sakıp Sabancı bu kişilerin doğru seçilmesi gerektiğini söylüyor. İşveren, kaliteli insan topluluğunun uyum içinde çalışmasını sağlayan bir orkestra şefidir diyor. Ucuzdur, vardır bir illeti. Pahalıdır, vardır bir hikmeti. Düşük maliyette çalışan çalıştıracağınıza hiç adam çalıştırmayın öğüdünü veriyor. Anadolu'daki bir öğüt de Sabancı'nın hayat felsefelerinden birini oluşturmuş aslında. Üçüncü sınıf buğdayla francala yapılmaz diyor.
Francala dediğimiz şey de bildiğimiz beyaz ekmek. Frankala diye okunur ama halk arasında hepimiz malum francala diyoruz ve o da öyle diyormuş. Türkiye'de aslında katma değerli üretim yapılamamasının bir nedeni de bu. Ucuz işçilik. İş insanları hala düşük maliyetli üretim yapma peşinde. Maliyetler adına, değil mi? Ama Sakıp Ağa öyle değil diyor. Asgari ücretin ne kadar düşük olması gerektiği bugün tartışılıyor. Dün olduğu gibi bugün de. Sakıp Sabancı bunu işte doğru bulmuyor.
Takımın içinde muhtelif kademelerde emeği geçen başta işçilerimiz, sendikacılarımız, bunun yaşında teknisyenler, mühendisler, muhtelif kademeler, emeği geçen herkesler, müşterilerimiz, hepimiz beraberce bu yolda uğraştık. Helal olsun, otuz sene boşu boşuna gitmedi.
sekiz. Kişisel başarıya ulaşanlar ve başarılı aileler bu başarıyı kalıcı hale getirmek için müesseseleşmek ister. Böyle diyor. Yani kurumsallaşmak. Sakıp Sabancı başarının devamlılığı için bunun şart olduğunu söylüyor. Hele ki aile şirketlerinde. Hep kişisel olmaktan çıkın, kurumsal olun mesajını verdi. Ona göre başarılı kişi buna razı olur. Yani küçük bir işletmeniz varsa bunda bile ben değil biz demeyi bilmeniz gerekiyor. Bunu yaparken de hiçbir danışman ya da firmanın bu formülü yazıp size vermeyeceğini biliyor ve söylüyor. Girişimcilere bunu yaparsan bir tek sen yaparsın diyor. Aile ile işi ayırmayı bilmek de şart. dokuz. Sakıp Sabancı'ya göre en büyük miras ismin ve isminin temiz kalması önemli. Her dem. Benim Sakıp Sabancı'nın öğütleri arasında en sevdiğim de aslında bu. İsminizi temiz tutun ki başarı taçlansın. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Bunun için de belli yargıları, değerleri korumak gerekiyor belki de. İşbirliği yapacağınız insanları seçerken de, arkadaşlarınızı seçerken de, dostluklar kurarken hep dikkat edilmesi gerekiyor. Bunları çıkar için, menfaat sağlamak için, belli imkanlardan faydalanmak için yapmayın. Yaparsanız bir fayda sağlayamazsınız diyor. Güvenilir olunmasını, geçici kazanç için insan satılmaması gerektiğini, değer yargılarından fedakarlık edilmemesi gerektiğini de anlatıyor. Ona göre altın kural güvenilir olmak. Sık sık insanları sevin, kendini beğenmişlik duygusuna kapılmayın, şımarmayın. Bunları yaparsanız insanlardan koparsınız uyarısını da yapıyor. on. Son bir öğütle bitirelim. Günümüzde de uygulanması en zor şeylerden bir tanesi herhalde Sakıp Ağa evin işe getirilmemesi, işin eve taşınmaması gerektiğini çok fazla dile getirmiş bir insan. Tabii şimdi artık evden çalışma çok yaygınlaştı. Ben de mesela bu videoyu evimden çekiyorum. Montajını da evde yapıyorum. Evden çalışıyorum. Belki siz de. Hatta çoğu zaman çocuklarımın zamanından ne yazık ki çalıyorum.
Ama tabii Sakıp Ağa'nın sözünde çok daha derin bir görüş var. Sabancı birkaç başlıkta şöyle anlatıyor. Diyor ki bir diyerek aile fertleriyle konuşacak çok konu var. İş konuşmayın. İki, birlikte çalıştıklarınızla ilgili görüşlerinizi asla eve taşımayın. Sadece başarıyı etkilemez, iş ortamını da alt üst eder. Çünkü ailenizdeki insanlar da bir süre sonra o kişiler hakkında olumsuz yorum yapmaya başlayacak. Üç, İş işte, ev evde kalsın. İki ortamında ayrı güzelliği var. Bundan mahrum olmayın diyor. Mahrum etmeyin iki ortamında. Yani anı yaşa diyor bir anlamda. O orada kalsın, bu burada. Başta dediğim gibi Adana'ya tiyatro festivaline gitmiştik Sakıp Sabancı'yla. Çekimlerimiz iki üç gün sürmüştü. İnanılmaz bir enerjiydi. Rahmetlinin enerjisi. İnanılmaz bir deneyimdi benim için de. Garsonla, güvenlikle, simitçiyle, bizlerle, herkesle sohbet edebilen, anında bağ kurabilen, D M politikacılara da taş çıkartan bir isimdi. Fotoğraflarımız da vardı ama bulamadım ne yazık ki. Belki bir gün bulur paylaşırım. Bana da öğüdü olmuştu. Başta söylediğim gibi. Dedi ki, kızım sadece iş iş olmaz. Bak bizim Güler'e sadece iş odaklı yaşadı. Ama sadece işle olmaz. Aile de olmalı. Sen sen ol, tamam çalış ama mutlaka ailede kur. Çocukların da olsun dedi. Benim hatıramdan bir anlamda sizlerle paylaşabileceğim bu. Herkesin seçimi kendine ama bana böyle bir öğüdü vardı. Kaldı aklımda, hayatıma da uyguladım. Dediğim gibi herkesin seçimi tabii ki kendisine. Hep hatırlar, rahmetle, saygıyla, duayla da hatırlarım, anarım. Videoyu yine Sakıp Ağa'nın sözleriyle bitirelim. İyi ki koştum, iyi ki çalıştım. Keşke daha çok çalışsaydım. Keşke daha çok koşsaydım. Daha güzel Türkiye için, daha başarılı Türkiye için. Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi sözleri, öğütleri her dem genç. Siz hangi sözünü kendinize yakın buldunuz? Lütfen yazın, benimle de paylaşın. Ve abone olmayı da unutmayın. İyi haberlere.